Muhalefetin kazanacağına inanıyor mu sorusuyla başlayalım. Şimdi doğrusu 1,5 ay kadar, 2 ay kadar önce yapılan ölçümlerde şunu görmekle birlikte, yani çok ciddi bir hayal kırıklığı olması, demoralizasyon olmasıyla birlikte yerel seçimde özellikle işte daha manşet illerde, İzmir, Ankara, İstanbul, Adana gibi illerde muhalefetin kazanacağına dair inanç yüksekti. Ama gerçekçi olmak gerekirse bugün o çalışmayı yenilesek sonuç aynı çıkar mı emin değilim. Çünkü muhalefet her gün kendi içinde yeni bir kriz dinamiği oluşturuyor. Artık seçmen ekrana baktığında iktidarın yarattığı ekonomik krizle muhalefetin yarattığı siyasi krizler arasında savrulan bir yerde buluyor kendisini. Tabii ki bu siyasal krizler muhalefetin de herhangi bir şekilde iktidara gelmesi halinde yöneteceğine dair büyük büyük sorular oluşturuyor toplumun kafasında. Bu nedenle iktidarın hataları, hatta ekonomi politikaları olarak ele alacak olursak hatanın ötesinde saçmalıkları büyük oranda muhalefetin yarattığı gündemle üzeri örtülebilir bir hale geliyor işin doğrusu. Şimdi
Maalesef.
ben de aynı şekilde Nedim Bey'in bu iktidarda yeni bir hükümet gelmiş gibi tespitine çok katılmakla birlikte önemsiyorum ve bunu gerçekçi olmak gerekirse Erdoğan'ın pragmatizminin bir sonucu olarak yarattığı bir sonuç, bir kendi adına, ülke adına öyle olmasa da kendi adına olumlu bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Çünkü gücünün zirvesindeyken içinde bulunduğu durumla yüzleşip seçimden önceki öne çıkan kadrolarının nasıl bir itibar kaybı içinde olduğunu, nasıl ülkedeki belirsizlikleri büyüttüğünü ve bunun bir seçmen desteğinde, başta kamuoyu yapıcılar olmak üzere toplumda da bir destek kaybına dönüştüğünü okuyarak seçimden hemen sonra seçimi kazanmasına rağmen örtük bir öz eleştiri vererek o kadroların tamamını tasfiye edip kendi ekosistemindeki görece itibarı yüksek olan kadroları öne çekmeyi tercih etti. Şimdi bu düzeyde uzun süre iktidarda kalmış birinin bunu yapmış olması günün sonunda bütün bu yanlışlarla birlikte bir yanının da gerçeğe bağlı kaldığını bence bize gösteriyor. Üstelik öyle bir siyasal tasarım içerisinde ki şu anda iktidar bu alanlarda, ekonomi alanında, işte dış politikada vesaire kendi ekosistemindeki itibarı yüksek isimleri öne çıkarırken bir yandan da yeni hükümetin öncekinden bence de kopuk olduğu tarafı benim gözümde şudur. Ben bir önceki iktidara kadar AKP iktidarlarının Türkiye'de otoriterleşmeyi artırdığını, otoriter eğilimleri artırdığını düşünüyorum. Ama yeni ittifak ortaklarıyla birlikte artık radikalleşme evresine geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir yanda işte hukuk devleti, kanun devleti açıklamaları, işte geçmişten birikmiş yapılması gereken belki emniyet operasyonları hayata geçirilirken öte yandan da radikallik Türkiye'de öne çıkarılıyor. Mesela karma eğitimin, evet, mesela karma eğitimin tartışmaya açılması, mesela tarikatların bu düzeyde rahat hareket etmesinin daha görünür olması, Cuma gününün tatil olmasının tartışılması gibi.
Ve normalleştiriliyor. Daha korkutucusu o sanırım.
Dolayısıyla bence de yeni bir hükümet var ve bu hükümet önceki otoriterken bu hükümet radikal bir hükümet diye düşünüyorum. Şimdi iktidarın yaptıklarını şu açıdan da ele almak gerektiğine inanıyorum. İktidar aslında düşünüldüğü kadar kontrolsüz gitmedi seçimden önce de. Çünkü eliyle yarattığı ekonominin geldiği yerle yüzleşti ve o yer itibariyle bir maliyet ödemek durumundaydı. Burada da iki tane alternatif vardı. Ya büyüme maliyetini ödeyecekti ya enflasyon maliyetini ödeyecekti. İktidar enflasyon maliyetini tercih etti. Çünkü büyümeden feragat ettiği zaman net işsizlik, net işte başka sonuçlar yaratıyor ve bunlar kesin oy kaybı anlamına geliyor. Ama enflasyonu bir şekilde ücret artışlarıyla, işte belli arka kapıdan dolaşan, aynı az önce ifade edildiği gibi kredilerle vesaire bir şekilde oradaki durumu yüzdürebiliyorsunuz, zaman kazanabiliyorsunuz. Ve iktidar net olarak bunu yaptı. Şimdi buradan yola çıkarak ben Mehmet Şimşek'in bugünkü açıklamalarının dışında, bundan önceki açıklamalarının dışında sona doğru yaklaşırken AKP'nin herhangi bir şekilde büyümeden feragat edeceğine inanamıyorum açıkçası. Çünkü
%4-5'e ile yaptılar. Yani yapacak başka çaresi yok. %4, 4,5, 5 ona göre.
şöyle, yani sona doğru ben yeniden Mehmet Şimşek etkisinin azalıp nerede kalmıştık diye seçmen desteğinin evet yaklaşırken, yani en geç Ocak ayı itibariyle nerede kalmıştık diye başlayarak bir kısmında ters yani gerçek dışı olan Gabar'daki fışkıran petrol, bir tarafında ise evet bir tarafında biliyorsunuz o petrolü de oradan traktör şeyine koyabiliyordunuz yani Fizik, kimya her şeye aykırı olarak bütün bunlar yapılabiliyordu.
Sondan kastımız yerel seçimlere yaklaşırken mi? Bulduğumuz doğalgazlar.
Bunlarla birlikte yine ekonomi tarafında da bir muslukların açılacağını, o vesileyle yeni bir sermaye transferinin olacağını açıkçası düşünüyorum. Çünkü yerel seçimde seçmenin iktidara fatura çıkarabilme eğilimi görece normalde daha yüksek.
Evet.
Yani mesela 2018 yılında 2019 seçimine giderken gıda enflasyonu %36 düzeyindeydi ve iktidara net fatura koydu toplum önüne.
Şu an 70'lerde gıda enflasyonu.
Şu an 65-70'lerde, dolayısıyla gelen yerel seçimler, evet muhalefetin bu gidişatına baktığımızda muhalefet için giderek zorlaşıyor ama hala iktidar için de çok rahat bir iklim yok açıkçası. Yani iki taraf için de zor olan bir süreç söz konusu.
Ama bir önceki seçimlerde de kötü bir enflasyonla gittik, kötü bir ekonomiyle gittik ama.
Evet yani.